Merhaba arkadaşlar, ben Kardelen Çağlıyan, Düzce Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle yeni doğanın doğumhanedeki ilk bakımını gerçekleştireceğiz. Bunun için kullanacağımız malzemeleri tanıtarak başlayalım. Öncelikle bir radyan ısıtıcıya ihtiyacımız var. Ee, kuru, temiz havlulara ihtiyacımız var. Tartıya, aspiratör sondasına, aspirasyon cihazına, gazlı beze, steril spançlara, kağıt havluya, maske, gömlek, bone ve steril eldivenlere ihtiyacımız var. Serum fizyolojik solüsyon ve antiseptik solüsyona ihtiyacımız var. Stampa ve ayak izini alacağımız kartlar. Ee, onun dışında P P D ve K vitamini için enjektörler, göbek mandalı, göz bakımı için pomat, puvar, termometre, bebek bezi ve kimlik kartlarına ihtiyacımız olacak. <clears throat> Öncelikle radyan ısıtıcımızı açıyoruz. Daha sonra aspirasyon cihazımızın çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Aspirasyon cihazımızın basıncını ayarlıyoruz. Sonrasında steril sondamızı aspirasyon cihazımıza takıyoruz. Daha sonra aspirasyon cihazımız için serum fizyolojik solüsyonumuzu hazır ediyoruz. Sonrasında tartımızın çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Tartımızın üzerine kağıt havlu seriyoruz. Stampa ve ayak izinin e, alınacağı kartı kontrol ediyoruz. Yeni doğanın bakımı için gerekecek malzemelerimiz tam mı? Tekrar bir bakıyoruz. E, bebeğin ayak izini alacağımız ve annenin sağ baş parmak izini alacağımız formu dolduruyoruz. İlk olarak maske, bone, gömlek ve steril eldivenlerimizi giyiniyoruz. Daha sonra bebek doğar doğmaz bebeği kuru, sıcak bir bezle kuruluyoruz. Bütün vücudunu kurulayacağız burada. Bütün vücudunu kuruladıktan sonra bebeğin başına bone geçiriyoruz. Sonrasında bebeği bu ıslak olan bezin üzerinden alıp temiz ve kuru olan ılık bir bezin üzerine koyuyoruz. Burada radyan ısıtıcının altında bebeğin bakımını gerçekleştiriyoruz. Ve ıslak olan bezimizi de ortamdan uzaklaştırıyoruz. Solunumun başlaması için bebeğe dokunarak uyaran veriyoruz. Bunu sırtına hafifçe okşayarak yapabiliriz ya da ayağını, ayak tabanını hafifçe vururuz. Daha sonra bebeği sırt üstü pozisyona getirip başını hafif ekstansiyona alıyoruz. Sonrasında aspirasyon sondamızın sterilitesine dikkat ederek aspiratörümüzü açıyoruz. Oral mukoz membran bozulmasın diye, oral mukoz membran pozitif basınçtan etkilenmesin diye aspirasyon sondamızın bağlantı kısmını kapalı tutuyoruz. Bebeğin ağız kısmına yerleştirdikten sonra bağlantı kısmını açıp beş saniye boyunca aspire edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra Ağzında herhangi bir sekresyon kalmayana kadar bu işleme devam ediyorum. Sonrasında serum fizyolojik içerisinden sondamı geçiriyorum. Ve tekrar bağlantı kısmını kapalı tutarak burun mukozasına yer, e, zarar vermeyecek şekilde, burun mukozası pozitif basınçtan etkilenmeyecek şekilde her iki burun boşluğuna da beşer saniye uygulayacağım. beş saniye aspire ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine kapalı tutarak burunla getirdiğimizde açacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Öncelikle kalp atımını değerlendirerek başlıyorum. Stetoskopumla Apex'ten bir dakika boyunca kalp atımını sayacağım. Bunu yaparken öncelikle stetoskopumun ucunu hafifçe ısıtıyorum. Sonra bebeğin Apex'ine yerleştirip bir dakika boyunca sayıyorum. yüz çıktı. yüz çıktığı için buna iki puan veriyorum. Eğer yüzün altında kalp atımı duysaydım bir puan verecektim. Hiç duyamasaydım sıfır puan verecektim. Solunumunu değerlendiriyoruz şimdi. Bebeğin solunumunu değerlendirdiğimde düzenli solunum yaptığını ve ağladığını gördüm. iki puan veriyorum. Eğer düzensiz solunum yapıyor olsaydı bir puan verecektim. Solunum alamasaydık sıfır puan verecektik. Kas tonüsüne baktığımızda ise bebeğin hareketli olduğunu ve fleksiyonda olduğunu gördüm tüm vücudunun. O yüzden iki puan veriyorum. Eğer hafif fleksiyonda olsaydı bir puan verecektim. Tamamen hipotonikse sıfır puan verecektim. Cilt rengini değerlendirdiğimde ise genel olarak vücudunun pembe olduğunu gördüm. Genel olarak vücudu tamamen pembe olduğu için, tüm vücudu pembe olduğu için iki puan veriyorum. Eğer e, periferik dokulara doğru morluk olsaydı, yani siyanozlu olsaydı bir puan verecektim. Tamamen siyanozlu olsaydı sıfır puan verecektim. Cildini değerlendirdikten sonra uyaranlara verdiği cevabı değerlendiriyorum. Ben bebeği alıp işte sırtını okşadığımda ya da ayağını hafifçe vurduğumda ağladığını gördüm. O yüzden puanım iki. Ama eğer sadece mimiklerini hareket ettiriyorsa bir veriyorum. Hiçbir şekilde tepki vermiyorsa sıfır veriyorum. Sonra da Apgar skorunun toplam değerine bakıyorum. Benim bebeğimin Apgar skorunun toplam değeri on çıktı. yedi on arasında değer alıyorsa bu iyi olduğunu gösteriyor. Eğer dört altı arasında değer alıyorsa solunum yollarının temizlenmesi gerektiği ve oksijen desteğine ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Eğer dördün altında bir değer alıyorsa bu ciddi bir şekilde asfiksisi olduğunu ve resüsitasyona ihtiyacı olduğunu bize gösteriyor.
Anne ve bebeğin kimlik kartını bebeğin cinsiyetine uygun olarak seçiyoruz. Bebeğin cinsiyeti kızsa pembe, erkekse mavi tercih ediyoruz. Aynı numarada olup olmadıklarını kontrol ediyoruz. Bir kimlik kartında annenin adı soyadı, bebeğin doğum tarihi, doğum saati ve e, cinsiyeti, bir de cinsiyetini gösteren sembolün yer alması gerekiyor. Annenin kimlik kartını annenin sağ kol bileğine takıyoruz. Bebeğin kimlik kartını ise el veya ayak bileğine takabiliriz. Anneye kimlik kartını hastaneden çıkana kadar çıkarmamasını söylüyoruz. Annenin sağ baş parmak izinin alınacağı ve bebeğin ayak izinin alınacağı formu, daha önceden doldurulmuş bir form bu. Kontrol ediyoruz herhangi bir yanlışlık olup olmadığına dair. Daha sonra da stampa yardımıyla kimlik belirleme formu üzerine bebeğin her iki ayak izini alıyoruz. Göbek kordonunu göbekten iki santim uzaktan steril mandalla tutturuyoruz. Daha sonra steril sponge içerisinde steril mandaldan bir iki santim uzakta olacak şekilde göbek kordonunu kesiyoruz. Sonrasında kanamayı durdurmak amacıyla sponge'la tampon yapıyoruz. Daha sonra göbek kordonunda iki arter bir ven bulunuyor mu diye kontrol ediyoruz. Bulunuyor. Sonrasında da antiseptik solüsyon içeren antiseptikli steril spancımızla göbeğin etrafını iki santim çevresine silecek şekilde temizliyoruz. Doktor tarafından istemlenen pomadımızı hazırlıyoruz. Bu tetrasiklin olabilir, yüzde birlik gümüş nitrat olabilir ya da eritromisin olabilir. Eğer damlalık kullanacaksa işlem bitene kadar damlalığı ters tutuyoruz. Daha sonra konjüktivaya rahatlıkla uygulayabilmek için bunu bebeğin boynunu destekleyerek başı hafif ekstansiyona getiriyoruz. Ve alt göz kapağını baş parmağımızla hafifçe açık tutmaya çalışıyoruz. Sonrasında her iki alt göz kapağına, yani her iki alt göz kapağındaki konjüktivaya pomadımızı uyguluyoruz.
Sonrasında bir süre pomadın emilmesi için gözlerin kapalı kalmasını sağlıyoruz. Artan pomadı ise steril sponjumuz yardımıyla siliyoruz. İlk olarak termometrenin cıvasını otuz beş derecenin altına düşürüyoruz. Daha sonra bebeğe sırt üstü pozisyon veriyoruz ve bir elimiz yardımıyla bebeğin ayaklarını hafifçe kaldırıyoruz. Sonrasında termometrenin bir santimlik kısmını bebeğin rektumuna yerleştiriyoruz. Burada iki dört dakika kadar kalmasını sağlıyoruz. Sonrasında iki dört dakika sonra bebeğin rektal açıklığını değerlendiriyoruz ve vücut ısısını, rektal vücut ısısını değerlendiriyoruz. otuz altı buçuk ile otuz yedi buçuk arasında olması normal. Öncelikle önerilen dozda K vitaminimizi enjektöre çekiyoruz. Ben bir miligram sıfır virgül beş cc kadar enjektörüme çektim. Daha sonra uygulama yapacağım kası belirliyorum. Vastus lateralis'e mi yapacağım, rectus femoris'e mi yapacağım? Vastus lateralis için üst sınır olarak büyük trokanteri, alt sınır olarak da dizi alıyoruz ve buraya hayali bir yatay çizgi çiziyoruz. Daha sonra bu çizdiğimiz yatay çizgiler arasında uç noktaları birleştirip dikey çizgiler çiziyoruz ve bir dikdörtgen şekli elde ettik. Bu dikdörtgen şeklinin dış yan kısmı, orta kısmı vastus lateralis kasında enjeksiyon bölgesine, iç orta kısmı ise rectus femoris kasında enjeksiyon bölgesini bize gösteriyor. Uygulamayı yapmadan önce bacakları hafifçe kaldırarak kasların gevşemesini sağlıyoruz. Daha sonra elimizle uygulama yapacağımız kası, ben vastus lateralis uygulama yapacağım. İki parmağımızla kavruyoruz ve antiseptik solüsyonumuzla bu bölgeyi temizliyoruz. Sonrasında enjektörümüzü doksan derece açı yapacak şekilde tutuyoruz ve kavradığımız bölgeden vastus lateralis'ten kasın içine giriyoruz. Kasın içine girdikten sonra tuttuğumuz bölgeyi gevşetip enjeksiyonun damara mı girdik yoksa kasa mı girdik diye kontrol ediyoruz. Geriye doğru çekip pistonunu. Kasa girmişiz, kan gelmedi. İlacımızı veriyoruz, K vitaminimizi. K vitaminimizi verdikten sonra Pamuğumuzla hafif bir basınç uygulayacağız buraya. Burayı tutup enjektörümüzü çıkarıyoruz ve buraya hafif bir basınç uyguluyoruz. Elektronik veya mekanik tartı aletimizin sıfırda olup olmadığını kontrol ediyoruz. Daha sonra tartı aletinin üzerinde kağıt havlu ya da ince temiz bir bez örtülü olup olmadığını kontrol ediyoruz. Sonrasında bebeğimizi çıplak olarak tartı aletinin üzerine yatırıyoruz ve tartıyoruz. üç bin üç yüz gram çıktı. Yeni doğanı bacaklarını düz tutacak şekilde ölçme tahtasının üzerine yerleştiriyoruz ve başını sert bir zemine yaslıyoruz. Sonrasında baş ve topuklar arasındaki mesafeyi ölçüyoruz. Bizim bebeğimizin baş ve topuk arasındaki mesafesi, yani boyu elli santim çıktı. Daha sonra bebeğimizi giydiriyoruz. Ve sonrasında bebeği anneye vererek anneyi emzirmeye teşvik ediyoruz. Emzirmesini destekliyoruz. Daha sonra yaptığımız her işlemi formumuza kaydediyoruz. Ve yaptığımız işlemlerle ilgili anneyi bilgilendiriyoruz.